Ahmetciğim hazır mısın?
Hazırım anne okula gitmeye.
Hadi bakalım kardeşlerine güle güle de.
Güle güle.
Evet, abinizin okulları başladı. Okula gidiyor artık. Hadi bakalım. Ahmet dur.
Çok mutluyum anne. Ne oldu anne ya?
Ahmet sen bir arkanı dönsene. Bu ne oğlum?
Hayır, onu vermem.
Bir dakika, ne olduğunu daha görmedim. Ahmet sen şu içeri geç bakayım. Çabuk çabuk içeriye geç bakayım şöyle. Geç bakayım şu masaya.
Yoksa okula gitmeyeceğim mi?
Aç bakayım o çantanı masaya şöyle.
Yok, çantamı çıkarmam.
Çıkaracaksın. Koy bakayım masaya.
Çıkarmam.
Koy bakayım.
Çıkarmam.
Çabuk çıkartacaksın.
Tamam. Ama kızma.
Tamam. Kızmam. Koy bakayım sen bakayım bu çantayı. Bakayım ben şöyle bir. Aç bakayım, aç aç aç. Niye açmıyorsun?
Ama korkuyorum.
Korkma korkma. Aç aç. Demek ki bu çantada bir şeyler var ki korkuyorsun. Aç bakayım.
Ya!
Ahmet okula bir...
O cipsleri beslenmem.
Hayır, beslenme olmaz. Okula bunu götürmek yasak.
Ben onu gizlice yiyecektim.
Ah, tamam onu anladım. Hadi bu ne oğlum?
Ya anne onunla ben...
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın bu maskeyle?
Ya oyun oynayacağım.
Arkadaşlarını korkutacaksın değil mi? Aa, maskenin arkasından Batman çıktı. Oğlum daha neler? Açma. Aa, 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 ne görüyorum burada? Irmak Merve'nin popitleri. Kızlar popitlerinizi abiniz almış çünkü.
Biz de bunları arıyoruz. Anne bir şey söyleyeceğim.
Aç şu çantayı, aç.
Al.
Söyle bakayım.
Ya şimdi kızma da ben bunu Tetris aldım oynamak için okulda.
E, aa, ders sırasında bunu mu oynayacaksın? Öğretmen görse ne kadar kızar biliyor musun haklı olarak? Başka ne var? Aç aç, başka ne var? Ben orada bir tane... Aman Allah'ım oğlum bu kadar dediğin beslenmeye koymadın herhalde.
Oha bu, bu da bu da var.
İnanmıyorum ya. Ya sen şu çantayı şöyle bir döksene. Bir dök bakayım.
Ya anne ya.
Ya da bir bana bırak, bir bana bırak sen. Ay çantadan oyuncaklar.
Ya anne.
Bu ne peki? Bu da mı beslenme?
O jelibon, jelibon.
Beslenme olmaz ama değil mi o? Başka ne var? Çıkar çıkar.
Ya ama buna çok kızabilir.
Kitaptan, defterden, kalemden çok oyuncak koymuşsun. Bunlarla mı okula gidecektin?
Sadece flüt koydum.
Peki sıcak su nereden bulacaksın okulda da? Kendine noodle mı yapacaktın?
Evet.
Hay Allah'ım şuraya bak ya.
Orada mutfak var.
Şuraya bak, şu hale bak. Ahmet oğlum sen okula gidiyorsun he. Tatile gitmiyorsun.
Aa, arabam.
Bitti mi?
Anne ama ne yaptın ya?
Bitti mi bakayım? Tamam neyse. Bitmiş. Şimdi git kitaplarını koy bakayım.
Yok anne. Var bir tane daha arabam var.
Irmak kızım, abinin kitaplarını getirir misin? Çantasında olması gerekenler. Ne anne ya?
Var mı?
Okula gidiyorsun.
Anne, aa, bunlar ne?
Heh. Baksana bunlarla gidecekmiş okula. Sanki tatile gidiyor.
Aldım.
Al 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 gel buraya.
Bunlar ne?
Aç çantanı. Aç çantanı.
Anne bunlar ne?
Koy bakalım şu kitaplarını. Şimdi kapat.
Bunlar ne?
Heh, şimdi oldu.
Düdüğünü koy.
Kapat. Düdüğünü de koy, flütünü, müzik dersinde bu lazım olacak. Kapat kapat kapat. Nasıl yakaladım ama seni? Yakalamasaydım öğretmen ne kadar kızacaktı hem sana hem bana. Hadi hadi tak çantanı, niye oturuyorsun? Çabuk çabuk.
Anne orada mis gibi noodle Lipton içerim.
Eve gelince içersin canım. Hadi hadi. Hadi bakayım çabuk okuluna çabuk. Güzel güzel çalışıyorsun derslerini, tamam mı? Aklın derslerinde olsun. Tamam mı oğlum? Öğretmeni iyi dinliyorsun. Hadi görüşürüz, bay bay. Şuraya bak bari, ben de şunları toplayayım. Aa, ne yapıyorsunuz siz burada? Kolay gelsin. İn çabuk in. Sizi yaramazlar sizi. Bir de kemerini de bağlamış. Çözer misin o kemeri hemen? Hayır, bu araba senin binmen için buraya hiç uygun değil. Arkaya geçer misin? Hadi arkaya geçiyorsun.
Hayır. Çekil mi? Çekil, tamam.
Ama arkaya geçmeyeni parka götürmüyorum, dondurma da almıyorum.
Tamam.
Oynama, oynama şimdi, sen niye oynuyorsun?
Tamam. Kapıyı, kapıyı bırak bir.
Hayır, niye bırakayım? Arkaya bak, Merve geçiyor. Hadi aferin Merve'm. Arka koltuğa geçiyoruz.
Çekil.
Kapat kapıyı Merve. Bak Merve indi ama. Kapat kızım kapıyı da.
Hayır,
Şimdi sen de gel. Basma arabanı. Ay basa basa gidiyor.
ben de buraya git.
Orası da olmaz. Senin için orası da uygun değil. Arka koltuğa oynama, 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 oynama. Oynama. Yapma, in hadi. Gel.
Hayır.
Gel bakalım.
Diyor.
Ama Irmak hadi, üzüyorsun beni. Kız basma basma. Tövbe tövbe, gel buraya. Delirdi çocuk, gel buraya. Bak Merve bile seni bekliyor. Merve merhaba. Hadi Irmak. İn bakalım, in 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 in. Kapatalım burayı. Bak evet, burası senin için açıktı zaten. Evet, şimdi bağla kemerini. Şimdi bağla kemerini. Aferin sana. Bağla bakalım.
Var.
Aferin kızıma beni.
Ama bunun bağlaması yok.
Bağla, aferin. Az önce bağladığın gibi bak o kenarda kenarda üstte yukarıda.
Nerede?
Dur ben bulacağım şimdi sana. Tamam. Bağlıyorum, bekle bakalım. Merve'yi de bindirelim. Geliyorum, bekle. Irmak bak ben sana buraya gelmeyelim, üzüleceksin, hiçbir şeye binemezsin demiştim. Bak Merve'ye annesi orada oynatıyor. Gidelim mi yanlarına? Gel bakalım. Uf. Gelmeyelim dedim ama üzüleceksin. Merve, Hello Kitty'ye mi bindin sen? Hayır hayır gel Irmak, senin kolun kırık. Senin kolun kırık. Oynatma kolunu. Gel gel gel. Irmak ben sana gelmeyelim dedim ama. Irmak. Irmak sen ne yapıyorsun? Sana yapma dedim ama Irmak hiç oldu mu şimdi? Dikkatlice tut elimi, gel buraya. İn üstümden. Ah Irmak'cığım. Ay, bak bir daha düşeceksin, bu sefer öteki kolun da kırılacak. Hiç oynayamayacaksın. Uzak durur musun? Gel. Biz buradan Merve'yi izleyelim, gel. Heh, oradan Merve'yi izle. Bak Merve'ninki de bitti, gördün mü? Merve de iniyor. Heh. Hadi gel bakalım.
Anne bağlantı
Heh.
Aa evet. Ama sen binemezsin Irmak ya. En iyisi gel Irmak, biz eve gidelim Irmak bak sen dur Irmak, dur beni bekle. Irmak, Irmak, Irmak sen benim sözümü hiç dinlemedin bugün. Ne yapıyorsun Irmak, bak kolun acıyor değil mi? Şimdi ben seni oradan nasıl indireceğim kızım, bu çalışırken indiremem ki. Tüh, o elini bırak bari bu elinle tut. O elinle tut, bu elin böyle kalsın. Tamam, bu elini ben tutacağım artık. Dur tamam hadi. Ben sana binme dedim ama. Irmak şimdi hiç mızmızlanma, inemezsin. Çalışıyor, sıkı tutun. Tek bak indiremem seni, sıkı tutun. Ah Irmak ah, hiç anne sözü dinlemiyorsun ki. Irmak atlı karınca bittiğini üzülme, senin için de var burada bak. Tek elle bile olsa bunu oynayabilirsin. Top yakalama, gördün mü? Bak tek elinle oynayabilirsin bak. Gördün mü? Tek elle yapabilirsin. Dur hemen basıp kartını şey yapayım, topları şey yapalım. Yukarıya doğru attırsın. Oho, başladı toplar. Hadi Irmak yakala koy. Hadi hadi. Hadi yapabilirsin. Irmak tek elle top yakalama oyunu oynayabilirsin. Gördün mü, ben sana dedim tek elle yapabileceğimiz oyunlar da var. Heh. Irmak ne kadar yakaladın? Oo, dolu dolu yakaladın. Aferin sana, harika. Geldim. Kim o? Kim o? Ay benim kızlarım gelmiş parktan. Hadi içeriye girin, benim size bir sürprizim var. Çıkartın ayakkabılarınızı. Önce bir tane Merve'ye. Al bakalım Merve. Şimdi bir tane de Irmak. Hadi al bakalım sen de Irmak. Hadi.
Ali Baba ikinci varlık.
Ne yapıyorsun Irmak? Irmak, Merve ne yapıyorsunuz? Aa.
Anne bu mikrofon değil mi bak?
Kızım yok canım, ne mikrofonu?
Bu ne?
O şampanya. Siz parktan geldiniz ya. Onunla bıcı bıcı yapın diye size sürpriz aldım.
Anne eğer bunu niye mikrofon aldın? Biz niye almayalım?
Hayır anneciğim, bu mikrofon değil. Sadece mikrofon şeklinde şampuan, gördün mü?
Hmm. Evet. Çok güzel.
Sizin için çocuklara yapılmış özel. Gördün mü? Mikrofon değil yani. Hadi gelin bakalım banyoya. Koşun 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 koşun. Hadi koşun banyoya. Atlayın bakalım bıcı bıcıya şampuanlarınızla. Aç bakalım. Aç bakalım. Koy bakalım şampuanını oraya. Merve sen de koy şampuanını oraya. Aferin. Evet. Aa, bir dakika Merve sen gel. Önce Irmak ablam bıcı bıcı yapsın. Hadi gel bakalım. Irmak sana şampuanınla iyi eğlenceler. Kapat kapını bakalım. Merve seni bekliyor, tamam mı?